Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gursu. Şimdi normalde sadece işte borsa ile ilgili, endeksle ilgili, hisselerle ilgili yorum yapmam gerekiyor. Ama bazen ülkenin durumu, ülkenin gidişatı, ara ara bunlarla ilgili de yorumlarım var. Neden bu yorumları yapıyorum? Benim bir siyasi parti üyeliğim yok. Ve çok net söyleyeyim, daha önce AK Parti'ye oy verdim, M H P'ye oy verdim, C H P'ye oy verdim. Ama önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki yıllarda seçim olursa oy vermeyeceğim hiçbirine. Bunu da böyle bilmenizi istiyorum yani. Şimdi bu pandemiden sonra ülkemizin bir ekonomik yapısı bozuldu. Ve pandemiden sonra insanlar bazı önemli değerleri kaybetti. Hoşgörü, güler yüz, saygı. Bunlar kayboldu. Çünkü pandemiden sonra bir sürü insan işsiz kaldı, bir sürü insanın işi bozuldu ve son iki yıldır özellikle iki bin yirmi üç ve bu sene iki bin yirmi dörtte yüksek enflasyonlu dönemdeyiz. Sürekli artan fiyatlar insanlarda bir korku ve gelecek kaygısı oluşturdu. Bir de ülkemizde ekonomik anlamda atılan yanlış adımlar. Onlar zaten fazla anlatmaya, konuşmaya gerek yok. Şimdi bunu neden anlatıyorum? Neden bu konulara girdim? Ee, hepimiz sokağa çıkıyoruz. Hepimizin arkadaşı var, dostu var, eşi var, tanıdığı var, akrabası var. Konuşuyoruz işte yani ülkede ne konuşuyoruz? Ekonomi konuşuyoruz. Zamları konuşuyoruz. Hayat pahalılığını konuşuyoruz. Ve borsayla uğraşan insanlar sadece borsayı takip etmiyor. İşte sosyal medyayı takip eden var, Twitter'ı takip eden var, başka sosyal medya, medya platformlarını takip edenler var. Ve bu telefonla, sürekli telefona bakmak, sürekli bir takip etmek bu insanların psikolojisini bozuyor. Mesela sosyal medyada bir olay oluyor, paylaşılıyor. Sosyal medyayı açıyorsun, işte Twitter, o haberi okuyorsun. Sinirleniyorsun, geriliyorsun. Hemen alta yorum yapmak, hemen bir şey yazmak ihtiyacı hissediyorsun bir anda. O sinirle, o agresiflikle. Bence yanlış. Yani o sosyal medyadaki o insanlar, belli başlı kişiler, işte bir kısım var işte A K P'yi övüyor, bir kısım var C H P'yi övüyor. Sürekli bir kavga halindeler. Sürekli bir tartışma ve kavga. Yani e, Toplum olarak telefon kullanmayı, sosyal medyayı çok seviyoruz. Aşırı seviyoruz. Yani çocuklarımız telefon elinde oyun oynamayı seviyor. Gençler telefon elinde farklı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yetişkinler sürekli sosyal medyada gündemi takip etmeye çalışıyor. Yani öyle bir hale geldik ki son özellikle son birkaç hafta iş çığırından çıktı. Yani bir milletvekili Cumhurbaşkanımıza hakaret ediyor. Yani ya Cumhurbaşkanımızı seversin sevmezsin o farklı bir şey. Sevmek zorunda değilsin. Ya sevmeyebilirsin. Seversin. Saygı duyarım. Sevmezsen gene saygı duyarım. Ama Cumhurbaşkanlığı makamına hakaret edemezsin. Edemezsin. Yani bu ülke bu halde olmamalı. Sonra başka bir milletvekili o kişiye sen diyor o çocuğusun falan filan hakaret ediyor. Yani ülkedeki yukarıdaki insanların konuşma ve mesajlaşma seviyesine bak. Küfür, hakaret yani. Bunlar neden kaynaklanıyor? Ekonomi kötü olduğu için. Ekonomi iyi olsa, dolar şu an kaç lira? otuz dört lira mı? otuz dört liradan on beş liraya düşse. Ee, emekli maaşında beş kilo et mi alıyorsun? iki ay sonra beş kilo değil de on beş kilo et alsan. Bir refah, bir refah seviyesi gelse, şöyle bir ekonomi toparlansa, insanların alım gücü artsa, kim sosyal medyayı takip eder? Kim sosyal medyadaki olan bitene bakar? Kimse bakmaz. Herkes hayatına bakar, keyfine bakar. Ee, hayatı güzel yaşamaya bakar. Keyifli yaşamaya bakar. Sosyal medyayı açıyorum. Bodrum'da bir şişe rakı, iki meze beş milyon hesap geldi. Yunanistan'da işte beş yüz euro değil yüz euro geldi. Hemen bir kıyaslama başlıyor. İşte Bodrum'da ıstakoz bu kadar, Yunanistan'da bu kadar, Bulgaristan'da bu kadar, şurada şu kadar. Bir fiyat kıyaslaması ve sürekli insanları böyle tartışmaya çekmek, tartışma ortamına çekmek. Bunları zaten yapan insanlarda bir kere niyet kötü. Niyeti kötü olduğu için sürekli bir tartışma, sürekli bir kavga olsun, sürekli bir... Yani ben anlamıyorum. Bazen e, televizyondaki programlara bakıyorum. İnsanlar normal konuşmuyor. Kavga ederek konuşuyor. Küfür ederek konuşuyor. Televizyonda, programlarda. Bazen bakıyorum böyle bir beş on dakika böyle bir kafam dağılsın diye. Ya küfür ederek konuşmak nedir ya? Kavga ederek konuşmak nedir? Ben anlamadım yani. Ya tatlı, ne güzel Türkçemiz var. Güler yüzlü tatlı konuşursun. Kendini ifade edersin. Karşıdaki konuşan insanı dinlersin. Derdini dinlersin, sorununu dinlersin. Ne anlatmaya çalışıyor bir dinlersin. Ona göre mantıklı cevap verirsin. Bağırarak, küfür ederek cevap vermek nedir ben anlamadım yani.
Gene söylüyorum. Pandemiden sonra bizim ayarımız bozuldu. Ülkenin ayarı bozuldu. Ülkenin ayarı en tepeden en aşağı kadar bozuldu. Normal tatlı Türkçeyi konuşan yok. Artık Türkçemiz küfürlü Türkçe oldu. Hakaretli Türkçe. Türkçeyi hakaretli konuşuyoruz. Küfürlü konuşuyoruz. Nasıl e, Fransızcayı böyle tatlı konuşuyorlar işte veya bazı dilleri farklı böyle bir ses tonuyla konuşuyorlar. Biz de Kürtçeyi sinirli ve gergin ve küfürlü konuşuyoruz. Son yıllarda böyle bir hale geldik yani. Bu da beni çok rahatsız ediyor. Neden diyorum insanlar böyle oldu? Olabilir yani. Bolluk da görürsün, fakirlik de görürsün ama saygıyı kaybedemezsin. Güler yüzü kaybedemezsin. Daha önceki videolara söyledim. Ben fazla dışarı çıkmıyorum. Bazen aracımla işte bir trafiğe giriyorum. Ya insanlar trafikte ne kadar böyle şeyler yani saygısızlar böyle yani ben anlamıyorum yani. Trafiğin kuralları belli. Gireceğin hız belli. Yani e, trafikteki kurallara uyman gerekiyor. Hıza uyman gerekiyor. Sürekli kornaya basmak, sürekli yandakini sıkıştırmak, sollamak, hatalı sollama yapmak, tehlikeli hareketler yapmak. İnsanların psikolojisi bozuk. İnsanların ruh hali bozuk, psikolojisi bozuk. Adam trafiğe çatmak için çıkmış. Adam sokağa kavga etmeye çıkmış, tartışmaya çıkmış. Marketten bir şey alıyorum. Kasiyer orada emekli maaş şey, kasiyer orada asgari ücretle çalışıyor. Bir tane market zincirinden. Ürüne zam gelmiş. Oradaki yaşlı insan kasiyere çatıyor. Ya o kasiyer mi yapıyor zamı kardeşim? Orada bir eleman yani aldığı maaş belli. Yani insanlar sinirli, gergin, çatacak, saracak yer arıyor. Yani bu çok kötü bir şey yani. Ne diyeyim? Allah sonumuzu hayretsin. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. İnşallah güzel günler görürüz. İnşallah güzel olur. İnşallah böyle sokağa çıktığımda insanların güldüğü, çay içtiği, sohbet ettiği, böyle keyif aldığı günleri görürüz diyorum. Ya çok kötü gerçekten yani bilmiyorum siz ama ben yani dışarı çıkmak istemiyorum ya. Herkesin suratı beş karış. Yazık, gerçekten yazık yani. Neyse yarın akşam canlı yayında zaten konuşuruz. Biraz borsa dışında bazı şeylere değiniyorum böyle. Çünkü benim yaşadıklarım sizler de yaşıyorsunuz. Ben farkındayım. Çok kişiyle konuşuyorum zaten. Ama dediğim gibi kırmızı çizgimiz saygıdır bizim. otuz Ağustos Zafer Bayramı. Kutlayacağız tabii. Zafer Bayramı. Bunu bile kutlayamıyoruz ya. Bunda bile sıkıntı var ya. Ben anlamıyorum ya. Yazık yani. Gerçekten yani çok yazık yani. Hoşça kalın, iyi akşamlar.